Yeryüzü karanlıktan aydınlığa çıkarken, müşrikler hak yoluna kulağını tıkarken, Nebi ne diyor diye birbirine bakarken, İslam ile müşerref oluyor Ebubekir. Cahiliye devrinde cahillikler diz boyu. Öyle bir karanlık ki baştan sona kopkoyu. Kimisi Firavun'un, kimisi Nemrut'un soyu. Bataklıktan gülleri alıyor Ebubekir. Allah'ın Resulüyle et ve tırnak gibiydi. Rahman'a takvalı kul, elçiye sevgiliydi. Sıddık denildi ona, sadakat timsaliydi. Muhabbet deryasında doluyor Ebubekir. İman kalbe düşünce boş durulur mu hiç? Osman'a gider der ki bu şerbetten sen de iç. Ve daha nicesine iman elbisesi biç. İslam'ı gönüllere salıyor Ebubekir. Çobansız bir dünyada kuzular mahkum kurda. Az olan Müslümanlar o günler hayli zorda. Nerede ezilen var Kuhafe oğlu orada. Cefakar mazlumları buluyor Ebubekir. Yıllardan hüzün yılı, zulüm ayyuka çıkmış. Rabbim peygamberiyle mesafeleri yıkmış. Namazla müminlerin gönüllerine akmış. Mirac-ı Nebevi'ye dalıyor Ebubekir. Hicret emriyle Mekke Medine'ye taşındı. Çölde kızgın kumlara dökülen gözyaşındı. Aleme rahmet olan Sevr'de arkadaşındı. Dünyadayken cenneti soluyor Ebubekir. Bir ömür hep seninle hazır kıta anında. Allah ve Resulü var damarında kanında. Musa'ya yardım eden Harun gibi yanında. Sadakat ve sabırla kalıyor Ebubekir.
Sıddık'ta hep Ebubekir en yakın arkadaştır. Hicret anında ona mağarada yoldaştır. Her hususta Resul'e hem de büyük sırdaştır. Mağarada gözyaşı akıtan Ebubekir radıyallahu anhu.